Sırası sende.
Okay.
Haklısın. Vay canına, jelibon gözüm var. Bu Nutella'dan kötü değil. Peki nerede o? O görüyorum. Vay canına, ne kadar büyük. Senin pastandan bile büyük. Sadece üstüne koyacağım. Hayır, gözün çok ağır. Ve pastamı ezdi. Suzy, her şey gitti. Neden bu kadar şanslı değilim? Geriye kalan tek şey bunu yemek. Belki bu beni biraz rahatlatır. İşe yaramıyor. Zavallı Monica, hadi ama. Ne yapıyorsun? Bir dahaki sefere daha dikkatli olursun. Aptal göz. Hepsi onun yüzünden. Sakin ol. Zaten tüm maskaların akıyor. Makyajınızı düzeltmek zamanı. Teşekkürler. Sen gerçek bir arkadaşsın Suzy. Sensiz ne yapacağım ben? Yüzümün nasıl gördüğünü görmeliyim. Sanırım kendine geldi. Kendi pastamı yiyebilirim. Eminim sadece tatlı değil, aynı zamanda çok lezzetli. Aa, yine şimdi hapşıracağım. Tüh! Hayır, artık pastamdan hiçbir şey kalmadı. Mahvoldu. Senin yüzünden Monica. Neden sana yardım etmeye karar verdim ki? Sadece burnumu biraz tozlamak istedim.